Sevgili izleyenler, elli iki Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur'un yanındayız.
elli iki Orduspor Kulübü Başkanı Şükrü Bodur, Konuşan Ordu T V ekranlarından kendilerine seslenen taraftarların isteklerine kayıtsız kalmadı.
Şükrü Başkanım. <laughs> Merhabalar. Ben e, Nursel Çelenk, Nur Optik'in sahibiyim. E, maçta protokol tarafından bir türlü bilet bulamadım. E, bir defa mahsus e, güzel bir maçta bizi protokole oturtur musunuz?
Üç kişilik.
Üç kişiyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Konuşan Ordu T V'de yayınlanan bir röportajda iki kadın taraftarın Başkan Şükrü Bodur'dan protokol tribününden bilet istemesi üzerine elli iki Orduspor Kulübü Başkanı Şükrü Bodur, Nurseli Çelenk'i iş yerinde ziyaret ederek protokol tribünü biletlerini verdi. Kadın taraftarlar da ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek Başkan Şükrü Bodur'a teşekkürlerini ilettiler.
Geçen günkü e, şeyde, röportajda e, seyrettim. Tesadüfen e, şey yaptım ben de. E, takip ediyordum. Seyrediyordum ben. E, konuşan orduyu orada e, şey yaptım, gördüm. Dedim inşallah galip gelirsek dedim. E, gideceğim pazartesi günü dedim, davet edeceğim onları.
Harika.
Ay, çok teşekkür ederim.
Sizin bir mesajınız oldu dedik, o mesajı yerine getirelim.
Çok teşekkür
Ee, ben e, protokol biletlerini getirdim size.
ederim.
Harika.
Ee, üç tane istediniz orada değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ha, üç tane protokol biletlerinizi vereyim ben sizin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ay
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maça bekliyoruz.
Şükrü Başkanım çok teşekkür ederim.
Yalnız o gelecek arkadaşların da ayrıyeten bir isimlerini verirseniz biz de e, kapıya bildireceğiz.
Çok sağ olun. Tamam, tamam.
Evet, ulaştırdık.
Biz onu da kapıya da...
Şükrü Başkanım ciddiye aldığınız için çok teşekkür ederiz.
Çok mutlu
Yok rica ederim.
Çok sağ
Siz,
olduk.
olun.
sizin yani böyle canı gönülden desteklemeniz beni de şey yaptı. Dedim evet,
Gerçekten çok mutlu olduk ama bilin yani.
Evet,
e,
Çok teşekkür ederim.
biz aslında biletlerimizi alıp her zaman katılıyoruz.
Fırat Bey'le dedik beraber gidelim. E, hem bir davet etmiş olalım hem de biletleri verelim dedik.
Hem de yakından tanıştığıma çok memnun
Evet.
E, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
oldum. Her zaman beklerim inşallah yolunuz düşerse.
Biz her zaman Orduspor'u destekliyoruz ama e, bir, bir heyecanlanmıştık yani. Nasıl heyecanlanmıştık? Pro- <laughs> Protokol heyecanı olmuştu ama özellikle Doğu Kapısı'ndan izlemek, orada amigolar falan var, bağırıyoruz, çağırıyoruz, onlarla beraber besteleri falan söylüyoruz.
<laughs> Tabii. Evet.
Ama rahatsız olduğumuz konular da olmuştu ve sizinle de tanışmak istemiştik.
Zor.
Orada birkaç tane daha tanışmak istediğimiz isim vardı.
Tabii, tabii.
Açıkçası protokolde hep böyle önemli isimler falan oturuyor Şükrü Başkanım.
Evet.
Ben doğruyu söyleyeyim. Ben böyle şimdi yeni bir genç girişimciyim, tamam mı? Ben de böyle hayallerim, hedeflerim var tabii ki.
Ee, tabii çok güzel. Tebrik ederim hakikaten.
Ama şey diyordum hep Kulina maçta, biz de oraya oturacağız, biz de
Çok güzel.
Aynen.
oraya oturacağız falan diyordum.
Gün gelecek biz de oturacağız diyorduk.
Tabii, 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 tabii.
Bu
Aynen, şu an oturuyoruz
Tabii.
kadar kolay olacağını, erken
inşallah.
<laughs>
olacağını bilemez.
O yüzden çok teşekkür ederiz yani, çok sağ
Yok, rica ederiz,
En
olun.
rica ederiz.
önemli maçta oturuyorsun.
Evet, evet.
Evet, bir de öyle denk geldi.
Daha en son maçımız bu sezon zaten bu
Evet, evet. Ve
O,
statta.
başarıyla da kapatacağız sezonu.
oradaki son maç olacak tabii bu.
Son maçımız, evet.
Evet.
Güzel de maç olur inşallah.
İnşallah.
Siz de zevk alırsınız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ayağınız uğurlu gelir.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun işte biz de e, bir uğraşın içerisindeyiz arkadaşlarla beraber. İnşallah sonu iyi olur.
İnşallah.
İnşallah güzel bitecek diye umuyoruz.
İnşallah bir şey olur.
Ama şeydeki maçı yenmişler, biz onu Ayvalık gittiğimiz
Ayvalık maçı, evet.
Ayvalık.
zaman çok zorlanırız falan diye düşünmüştük ama gayet de yenmişler yani.
Ee, yok. Ee, biz tabii o arada bir hoca değişikliği falan yaptık.
YouTube
Evet.
Orada
kanalında canlı yayınlanıyor.
ha,
İzleyebilirsiniz.
O gündüzmüş maç.
e, o
O ara biz
Evet.
evet, ha.
işteydik ya. O sebepten ötürü ben onu takip edemedim, açık konuşayım. Ama inşallah
Yani YouTube şeyin federasyon e, YouTube kanalından veriyor. Şimdi biz bugün e, çarşamba günü burada oynuyoruz. Pazartesi günü şeydeyiz. Ala'ya gideceğiz. O maç yayınlanacak.
Evet.
E, seyredebilirsiniz oradan.
ben inşallah.
Orduspor üçüncü ligde, daha üst liglerde olması lazım.
Evet.
Bakalım inşallah biz de ona uğraşıyoruz. Başarılı olursak ne mutlu.
Biz de her zaman sizlere destek olacağız.
Sizler de destek, sizlerin esas desteği bizim için önemli.
Ordu halkı olarak.
Bu kadar ilgi göstermenize ben teşekkür ediyorum. Ya bir kulüp başkanı olarak. Hakikaten güzel bir şeydi. Orada da
Engelliler Haftası dolayısıyla tüm engelli vatandaşlarımızın ve ailelerinin bu özel haftasını yürekten kutluyorum. Toplumumuzun ayrılmaz bir parçası olan engelli bireylerimizin hak ettiği saygı, fırsat ve destekle buluşması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Dayanışma ve sevgiyle erişilebilir ve eşit haklara sahip bir dünya için el ele verelim. Engelliler Haftası'nı kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.